Hadi oğlum çabuk ol lan. 5 dakika başka tarafa bakacaklar. Uzadık uzadık.
Ali abi.
Ha.
Bir daha dönmeyeceğim ben şimdi buraya.
Manyak değilsen dönmeyeceğim.
Yok yani. Sıkılırsan benden, istemezsen.
Ya sen benden sıkılırsan? Bırakıp gideceksin mi?
Bırakmam.
Söz mü?
Söz.
Anlaştık o zaman. Hadi.
Ali abi. Eve gitmeden son bir yere uğrasak. Baba. Sana bir arkadaşımı getirdim. Baba. Ben artık onun yanında kalacağım. Tamam mı? Ama seni daha sevdiğimden değil. Şimdi bu adam beni yanına alacak. Bana iş verecek. Ben şimdi bu adamı sevdim ya. Kanım ısındı yani. Ama seni daha çok seviyorum. İşte öyle. Onu diyeyim dedim. Tamam hadi gidelim.
Tamam sen git, geliyorum ben. Bir laf dinle lan. Bir laflayalım babanla. Yürü geliyorum. Kusura bakma yani şey için. Senin oğlanla iş var. Akıllı çocuk. Cin gibi. Büyüyünce Benim gibi olmayacak. Benden sana söz. Bundan sonra ona ben bakacağım. Yani şey diyeyim dedim. Senin oğlanın da bundan sonra bir ailesi var. Belki daha rahat uyursun.